Evet, merhabalar arkadaşlar. Binance yeni bir launch pool duyurdu arkadaşlar. Bu launch pool'a nasıl katılabiliriz? Nasıl bedavadan böyle token kazanabiliriz? Bunu anlatacağım. Şimdi öncelikle elinizde USDT varsa, boşta bakiyeniz var. Örnek veriyorum. Nakitte tutuyorsunuz. Hani bunu değerlendirmek istiyorsunuz. Bunu borsadaki halka arz gibi de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Sistematiği hani tam olarak olmasa da benziyor. Bu şekilde ara sıra borsalar launch pool'lar, launchpad'ler yapıyor. Şu an Binance'da bir launch pool var arkadaşlar. Buna nasıl katılınıyor? Şimdi bahsedeceğim size. Aynı zamanda arkadaşlar videonun açıklamalar kısmında benim Binance referans linkimle üye olarak güzel bir komisyon indirimi de kazanabilirsiniz işlemlerinizde, bilginiz olsun. Yani BNB alarak katılabilirsiniz. BNB olmasa da hani elinizdeki USDT gene buradaki iki tane stabil coin'e çevirerek gene buradan Launch Pool'a katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle gelelim. Bakın şu ekranı görüyorsunuz şu an. Ekranın üst kısmından arama kısmına ne yazıyoruz arkadaşlar? Hemen Launch Pool yazıyoruz. Bak Launchpad. Evet, Launchpad, Launch platformu. Burada görüyorsunuz Launch Pool kısmında ne geldi size bakın. NFP yakında 4 saat sonra başlıyor. Siz bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimal başlamış olur. Şimdi burada TUSD var, FDUSD var ve BNB var arkadaşlar. TUSD ve FDUSD USDT dolara sabit coinler, stabil coinler. Ama genelde böyle launchpad'ler başladığında arkadaşlar hani bir tık böyle birebir olmuyor da bir tık böyle yükselebiliyor bu tür şeyler. Çünkü insanlar genelde bunları almak istiyor. Hemen böyle çevirmek istiyor. Siz önceden bunları alıp böyle hani şey yapabilirsiniz, bekletebilirsiniz. Bunlar da stabil coin ya da BNB yapabilirsiniz. Şu an bu launch pool'un arkadaşlar şöyle baktığımızda şöyle detaylarına gelelim. Bir saniye. Tamam, ekran yüklendi. Şöyle baktığımızda arkadaşlar stake et kısmından görüyorsunuz. Buradaki toplam ödüllerin toplam ödülü burada görüyoruz arkadaşlar. Toplam ödülün %80'i BNB tutanlara, %10'u FDUSD tutanlara, %10'u da TUSD tutanlara, yani BNB tutanlara daha çok veriliyor ve sizlere burada ufak bir bilgi de geçeyim. Genelde bu şekilde launchpad'ler, launchpool'lar olduğunda Binance üzerinde arkadaşlar BNB coin'in fiyatı yukarı yönlü hareketler yapabiliyor ya da sağlam duruyor piyasaya düşmesine rağmen. Çünkü arkadaşlar insanlar burada BNB alıyor. Bu şekilde ekrana geldiniz. Öncelikle BNB göstereyim. Ondan sonra FDUSD'u göstereceğim. Stake et kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada havuz kısmı var. Evet, havuz kısmına şu an ben düştüm. Buradan proje bilgisine bakabiliyorsunuz. İşte toplam BNB havuz ödülünü görüyoruz. Maksimum saatlik ödüller, stake edilmiş toplam BNB. Burada ne kadar çok kişi başvurursa hani oradaki duruma göre sizin ödül miktarınız değişiyor. Ya da ne kadar az kişi başvurursa arkadaşlar. Ha, burada hani görüyoruz baktığımızda stake toplamı 445 milyon FDUSD diyor. Stake toplamı 2 milyon BNB. Stake toplamı 137 milyon ve daha fazlası TUSD. Şimdi bende TUSD yok. FDUSD ve BNB var. Oradan göstereceğim. Öncelikle BNB göstereyim. Şimdi mesela benim 10.5 BNB'm var arkadaşlar.
Direkt BNB geliyorum. Bakın buraya max diyorum, tamam mı? Yani tamamını stake ediyorum. Ve artık tamam, başarıyla stake ettim arkadaşlar. Launch pool başladığında 7 gün boyunca bana buradan ücretsiz olarak NFP token'dan, coin'den hediye edecek arkadaşlar Binance, haberiniz olsun. Hocam ben BNB almak istemiyorum, riske girmek istemiyorum. O zaman ne yapıyorsun? FDUSD paritesi var arkadaşlar. Şu an benim 3587 FDUSD'um var. Buradan da gene hani max diyorsun. Stake et diyorsun. Bak bu da stake etti başarılı bir şekilde. İstediğin zaman da parayı buraya kitlemiyorsun. Bak buradaki launch pool arkadaşlar 7 gün boyunca sürüyor. Ama sana örnek veriyorum. Yarın paraya ihtiyacın oldu değil mi? Yarın alım yapmak istiyorsun. Hemen buradan al kısmından FDUSD'u alabiliyorsun. Haberin olsun dostum. Yani güzel, bu şekildeki fırsatları değerlendirin. Mobilden uygulamalı olarak size gösterdim. Hani peki bu FDUSD nasıl alınıyor? Ben size hemen onu da göstereyim arkadaşlar. Şöyle geleyim. Bakın ana sayfaya geldiniz. Şu launchpad kısmından çıkalım. Arama kısmına ne yazıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? FD bak USD, tamam mı? Bak hemen geldi. FD USD USDT. Yani birebir olmuyor. Bak hemen launch pool duyurusu geldiğinde yukarı doğru attı fiyat. Birebirden bir tık düşükken daha karlı alım yapabilirken şu an alamıyorsunuz. Burada al kısmına geldiğinizde arkadaşlar artık hani ne kadarlık USDT'niz varsa şuradan toplam USDT şu an bende yok. FDUSD al dediğinizde FDUSD alabiliyorsunuz. Şimdilik anlatabileceklerim bunlar. Daha güzel böyle fırsatlar için beni takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın, afiyetle kalın.